Sevgili dostlar, tam 1600 yaşındaki Bozdoğan kemerlerinden ya da orijinal tarihi ismiyle Valens su kemerlerinden hepinize merhaba. Tarihte Yürüyen Adam bugün Fatih'te, Unkapanı'nda, Atatürk Bulvarı'nda tarihin izini araştırmakta, tarihin izinden doğru gitmektedir. Şu an 1940'lı yıllara ait bir fotoğraf görüyorsunuz. Bu fotoğraf çekildiğinde şapka devrimi yapılalı 15 yıl olmuş, insanların sosyolojilerini ve psikolojine işlemiştir. Zira fotoğrafın sol tarafında şapkalı bir insanın kadınlar pazarı denilen Valens su kemerlerinden içeriye doğru girdiğini görüyorsunuz. Burası kadınlar pazarı. Fotoğrafta görüldüğü haliyle sol tarafta ağaçlar varmış, küçük fidanlar biçiminde. Takvimler 2020'yi gösterdiğinde o ağaçlar hala var. Fakat fotoğrafta görüldüğü gibi cılız küçük ağaçlar değil, gördüğünüz gibi ulu koca çınar ağaçları biçiminde gökyüzüne yükselmektedir. Fotoğrafta gördüğünüz Valens su kemerlerinin bu kısmı kadınlar pazarına giren kısım tek parça. Ama bir dakika, burada iki parça var. Bu ne demektir? Zaten yakından baktığınızda kemerin ortasında bulunan kolon sonradan yapıldığı, aslında orijinalinde onun olmadığı, 40'lı yıllardaki restorasyon çalışmalarında onun eklendiğini görmekteyiz. Osmanlı İmparatorluğu'nda iki tane kadınlar pazarı var. Tarihin sosyolojik yapısını bilmeyenler kadınlar pazarı dendiğinde akla tıpkı peynir pazarında peynirin satıldığı gibi, tavuk pazarında tavuğun satıldığı gibi, kadın pazarında kadınların satıldığını düşünüyorlar ve öyle anlatıyorlar. Ben kardeşinizle birkaç defa kadınlar pazarında kadın satıldığını anlatan tarihçi doktorlara, doçentlere denk geldim. Kötü bir denk geliş bu. Keşke denk gelmeseydim. Zira kadınlar pazarı denilen yerin, kadınlar pazarı denilen olgunun kölelikle, kadınlıkla bir alakası yok. İki tane kadınlar pazarı var. Birisi bu kemerin, su kemerinin hemen arkası. Cerrahpaşa'da bugün Kara Fırın denilen bölgede Arkadius sütununun hemen etrafında kurulan pazardır. Sevgili dostlar, ne Cerrahpaşa'da benim doğup büyüdüğüm, ne Cerrahpaşa'da ne de arkamda gördüğünüz Fatih'teki burada kadın satılmıyor. Buranın esprisi Esnafı, temizlikçisi, müşterisi, gireni, girmeyeni, çıkanı, çıkmayanı hepsi kadın. Şurada bulunan kapıdan içeriye girmek için yalnızca kadın olmak gerekiyor. Kadınların özgür bir biçimde ticaret yapmaları, esnaflık yapmaları, mal satmaları ya da mal almaları için Osmanlı hijyenik bir ortam sağlamış ve yalnızca kadınların girebildiği bir pazar oluşturmuştur. Cerrahpaşa'daki öyle bir pazardır. Arkamda görmüş olduğunuz kadınlar pazarı da öyle bir pazardır. Velhasılı kelam, biz kadınlar pazarındaki o fotoğrafa gelelim. Takvimler 1940'ları göstermektedir. Bozdoğan kemerinin ortasındaki kolon yoktur. Sonraki zamanlarda restorasyon çalışmaları kapsamında yeniden yapılmıştır. Takvimler 2020 gösterdiğinde tam olarak böyle bir manzara. Takvimler 1940'ları gösterdiğinde şu an fotoğrafta gördüğünüz manzara sizi beklemektedir. Aynı açı, aynı pazar, aynı bölge, aynı kadraj. Yine kadınlar pazarı bu sefer kemere biraz daha yaklaşmış. Kemerin tüm karanlığını görüyoruz. Burası Fatih Kadınlar Pazarı. Yolunuz buraya düştüğünde ama bu süreç bittiğinde, koronavirüs tehlikesi bittiğinde biz şu an rahatız. Neden rahatız? Çünkü yine bir sokağa çıkma yasağı var ve biz yine sokaklarda siz evde kalın diye çekim yapıyoruz. Sevgili dostlar, süreç bittiğinde, Covid-19 problemi bittiğinde ailenizle birlikte bir yemek yemeye, bir kahvaltı yapmaya ya da hemen sağ tarafta bulunan Sipahilerin Camii'nde bir namaz kılmaya gelin. Görüyorsunuz değil mi Sipahilerin Camii'ni? Her ne kadar bugün görünemiyorsa da bu açıdan önüne apartmanlar, önüne restoranlar, önüne bahçeler konulduğu için göremiyorsanız da biraz ileride Sipahiler Camii bulunmaktadır. Hüsam Bey Camii yalnızca bu bölgeyi koruyan, içerideki kadınlar pazarında bulunan kadın esnaflar ticaret yaptığı esnada kadınları korumaları için devlet tarafından görevlendirilen Yeniçeriler içerisindeki ASES askerlerinin, ya bugünkü anlamda gece bekçilerinin namaz kılmaları için yapılan o cami, Hüsam Bey Camii, pazarın içindedir. Ama yanlış anlaşılmasın, içeride kadın varken o askerler oraya giremiyorlar. Tıpkı bugün Topkapı Sarayı'nı koruyanlar gibi akşam 5'ten sonra kapı kapanır, içeriye askerler girer ya Topkapı Sarayı'nda. Burada da kapı kapandıktan sonra içeriye askerler girermiş. İşte o askerlerin akşam ve yatsı namazlarını kılmaları için yapılan cami şu an 1940'lı yıllarda görmüş olduğunuz fotoğrafta görülüyor. Ama 2020 yılında arkamda görmüş olduğunuz fotoğrafta görünmüyor. Çünkü önüne apartmanlar, çünkü önüne restoranlar, çünkü önüne bahçeler konuldu. Takvimler 1940 yılını gösterdiğinde tam olarak fotoğrafta gördüğünüz gibi bir manzara var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.